Öncelikle teşekkür ederim. İnşallah güzel bir kamp dönemi geçireceğiz. İnşallah benim de ikinci kampım olacak. Umut ediyorum inşallah 1 Haziran'da da tam kadroda kalmak istiyorum. Hayırlısı. Evet, jenerasyonumuz çok güçlü bir takım. İnşallah başarı elde edeceğimizi düşünüyorum.
Tabii ki bu bizim için mutluluk. Çok iyi bir milli takımımız var. Halil'in de söylediği gibi. İnşallah geniş kadrodan düşecek kadroda bulunup Avrupa Şampiyonası'nda takımımızla birlikte olmak istiyoruz. Ve bu iyi takımın içerisinde iyi şeyler başarmak istiyoruz.
Peki neler yapabiliriz? Gruba baktığın zaman zorlu rakipler var.
Tabii ki de gruba baktığımız zaman rakiplerimiz zorlu ama daha önce oynadığımız maçlarda, büyük maçlarda ne kadar iyi oynadığımızı, ne kadar iyi olabileceğimizi zaten gösterdik. Zorlu maçları sevdiğimizi de gösterdik. İnşallah aynı şekilde, aynı konsantrasyonla oynayıp gruptan çıkmayı ya da lider çıkmayı ümit ediyoruz.
Peki devam mı edeceğiz?
Bir sene daha sözleşmem var tabii ki de Rizespor'da. Zaman ne getirir bilemiyorum.
Gecikmeli bir kamp dönemi oldu bizim için. Geçen sene pandemiden dolayı yapılamayan turnuvayı bu sene inşallah sağ salim bitireceğiz. Tabii başarılı olmak en büyük dileğimiz. Bunun için de zaten takımımız iyi bir takım, genç bir takım. Herkes çok istekli ve arzulu. Ben iyi bir sonuç elde edeceğimize inanıyorum. Tabii ki biz iddialı bir şekilde oraya gidiyoruz. İtalya maçıyla başlangıç olması da bence bir avantaj olarak da görülebilir, dezavantaj olarak da görülebilir ama o maçtan alacağımız skor etkileyici olacaktır bizim için de hem özgüven açısından hem de takımımızın durumu açısından. Ben kendi adıma çok umutluyum. Takımımızdaki bütün oyuncuların da benimle aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Tabii bizim için stadyumlar önemli. Benim de her zaman İngiltere gönlümde ayrı bir yeri vardır. Orada olmayı planlıyoruz ve umuyoruz. İnşallah da olacağız.